Geçtiğimiz hafta motokuryeler haklarını aramak için meclisteydiler. Direnişte olan, aylardır direnişte olan yemek sepeti kuryelerini, kuryelerin hakları için uzun zamandır sahada birlikte mücadele ettiğimiz, mücadele verdiğimiz Motokurye İşçi Dernekleri MİD'i, Turizm, Eğlence ve Hizmet İşçileri Sendikası TEHİS'i Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ağırladık ve birlikte bir mesai yaptık. Ardından da kalabalık bir kurye heyetiyle birlikte bir basın toplantısı yaptık. Kuryelerin sorun alanlarına dair ve haklarına dair. Orada da ifade etmiştik değerli arkadaşlar. Burada bir kez daha dillendirelim. Kuryeler özellikle Ekim ayından itibaren ülkenin dört bir yanında kontak kapattılar ve direnişe geçtiler. Ve başta yaşam hakları olmak üzere adaletsiz ücret sistemine karşı, düşük ücretlere karşı, kölelik koşullarında çalışma politikalarına karşı, güvencesizliğe ve keyfi uygulamalara karşı seslerini sokaklarda yükselttiler. Çünkü değerli arkadaşlar, kuryeler ne yazık ki bu memlekette ölümle burun buruna yaşıyorlar. Öyle ki bakın birkaç veri sunmak istiyorum. Kurye Hakları Derneği verilerine göre yalnızca 2022 yılında en az 58, 2023 yılında en az 68, 2024 yılında 63 ve 2025 yılının ilk 10 ayında en az 40 motokurye iş başında yaşamını yitirmiş durumda. Bunlar ise sadece bizim bildiğimiz rakamlar değerli arkadaşlar. Bir de yaşanan kazalar var ki bunların istatistiklerini, verilerini tutmak ne yazık ki mümkün bile değil. Çünkü motokuryeler tehlikeli bir sektörde çalışmalarına rağmen, hızlı teslimat baskısına rağmen kaza yaptıklarında işçi statüsünde yer almadıkları için iş kazaları ne yazık ki münferit sayılıyor. Münferit bir kategoride değerlendiriliyor ve kazanın bütün yükümlülükleri, bütün giderleri, bütün hukuksal sorumlulukları işverene değil işçiye yükleniyor, işçiye kesiliyor. Yani Yemek Sepeti ve benzeri şirketler bu esnaf kurye aldatmacasıyla bütün hukuksal sorumluluklardan sıyrılıveriyorlar.